Merhaba arkadaşlar, size bugün dersimiz devamını anlatacağım. Geldim arkadaşlar, burada havalandırma daha önce yaptığımız örneği açacağım. Arkadaşlar bizim örnek şu anda açıldı. Biz daha önce bu yollara düzenlemiştik. Yani buradaki bazı çizgilere silmemiz gerekirdi, onları sildik. Ama bugün şöyle bir durum yapacağız. Bu yaptığımız şeylere kontrol edeceğiz. Yani havalandırma e, fanları koymadan önce yolları kontrol edeceğiz. Bunu kontrol yapabilmek için önce F beş arkadaşlar basacağız. F beşe bastıktan sonra arkadaşlar hata o hatalı olduğu yerler burada çıkıyor. Mesela ben bunu düzeltmek istiyorum. Bunu düzeltebilmem için üzerinde tıklıyorum. Tıkladığım zaman bana şurayı gösteriyor. Burada hata var. Şu anda arkadaşlar bu hataya bakabilmek için şu fare var. Fare sağ tarafına tutacağız. Böyle çevireceğiz. Görüyoruz ki burada bir hata var. Bu hatayı yapabilmek için burada arkadaş delete option'ını seçeceğiz. Bunu seçtikten sonra üzerinde tıklıyoruz. Bu gitti. Bir de şunu tıkladığı zaman bu gidiyor. Sonrasını bunu gösteriyor. Sonrası bu. Üzerinde tıklıyorum arkadaşlar. Bunu tıkladığım zaman bu gidiyor. Şimdi üzerinde tıklıyorum. Bana diyor ki burada hata var. Bunu tıkladığım anda bir de bunun üzerinde tıklıyorum. Bu bitti. Şimdi bunun hatasına bakacağız. Burada hatası bu var. Bunu bittikten sonra tekrar şunu üzerinde tıklıyorum. Burada demek bir hata var. Bunu üzerinde tıklıyorum. Şuradaki sonraki hata buymuş. Şimdi bunun üzerinde tıklıyorum. Şimdi buradaki hata bir de bu var. Bunun tıkladığı anda bunun üzerinde tıklıyorum. Bir de burada hata bir tane burada var. Üzerinde tıklıyorum. Bu kaldı. Şunu da hatasını düzelttikten sonra işimiz tamam. Şu anda bizim hazır. F beşe bastığı anda burada ne çıktı? Air Simulation Successful. dört item. Şu anda burada fanı rahatlıkla koyabiliriz. Bu ders dinlediğiniz için teşekkürler.